Sevgili Milaslılar, şu an İlçe Milli Eğitim Müdürü İsa Bal Bey'in konuğuyuz ve İsa Bal Bey'e gündeme dair önemli sorular soracağız ve röportaj planlayacağız. Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz İsa Bey.
Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk efendim. Şimdi gündeme dair önemli sorularımız olacak ama öncelikle sorumuzun başlıcası, göreve geldiğiniz tarihten bu yana Milas'ta okullarda gördüğünüz eksiklikler nelerdi? Bununla ilgili çalışmalarınız oldu mu?
Ee, Milas büyük bir coğrafya. Milas'ta e, kırsalı çok olduğu için fazlaca okulumuz var. İrili ufaklı e, okullarımız bulunmakta. Bu okullarımızda tabii ki sorunlar her zaman küçük öğrencilerimiz olduğu için devam etmekte. Fiziksel eğitim anlamında bir sürü eksiklerimiz var ama bakanlığımız koordinesinde devletimizin gücüyle biz bu eksiklikleri e, yerel imkanlarla da destekleyerek tamamlamaya çalışıyoruz. Eğitimi e, iyi bir şekilde, kaliteli bir şekilde sürdürmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Teşekkür ederiz İsa Bey. Bir de ilçemizde eğitim ve öğretim alanında yapmayı düşündüğünüz plan ve projeler var mı geleceğe dönük?
Evet. Tabii ki öncelikle demek dediğimiz gibi mevcut durumu iyileştirmek birinci önceliğimiz olduğu gibi de geleceğe yönelik tabii e, çağın gerektiği eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürebilmek için e, öğrencilerimizi yenilikçi, e, yeni eğitim metotlarına alıştırmak ve onları farklı yönde geliştirmek için tabii ki bir takım işlemler yapmalıyız ki bu sene bakanlığımız yeni bir eğitim modeline geçti. Maarif eğitim modeli diye. Daha çok işte uygulamalı eğitime, çocuklarımızı daha çok işte ahlaki değerleri ön planda tutarak toplumda gelişmişlik seviyesini artırmaya yönelik bir eğitim modeline geçti. Birinci, beşinci ve dokuzuncu sınıflar olarak bu yıl ilk uygulamasını yaptı. Sonra da seneye bütün sınıflar geçecek buna. Bununla ilgili de çeşitli çalışmalarımız bulunmaktadır. Tabii bunun yanında da yine e, eksik olan e, bizde e, işte hani coğrafyamız büyük ve hani kinestetik zekası yüksek olan bir ilçedeyiz. E bununla ilgili de yine tabii ki ilave eğitim kurumları da açılabilir. Bununla ilgili de yine yatırımlarımız, tekliflerimiz devam ediyor. İnşallah kısa sürede e, bunlara da kavuşuruz.
Peki İsa Bey, o zaman bir sorumuz daha olacak. Milas'taki okullarda eğitim kadrolarımızın, eğitim kadrolarının yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet.
Öğretmen eksikliği var mı?
Ya, kırsal alanımız bol olduğu için bizim tabii ki sirkülasyonumuz fazla oluyor. Kırsaldan da öğretmen e, gidiş gelişi fazla e, olmasının sebebi sonuçta il dışından gelen öğretmenlerimizin çoğunluğu kadromuz e, kırsalda normlarımız açık olduğu için gelenler var. Bunların bir kısmı e, işte dışarıya görevlendirme istiyorlar. Bizim de e, yüz küsür kadar e, işte dışarıda görevli öğretmenlerimiz var. Bunların yerine yine e, bir kısmını işte içeriden tamamlayarak bir kısmını dışarıdan e, ders ücretli alarak tamamlamaya çalışıyoruz. E, tabii ki eksik bitmez her zaman olacak ama biz tabii eksikleri bahane ederek değil de çözüm üreterek e, bunları tamamlamaya çalışıyoruz.
Doğru. Şimdi eğitim konularının haricinde hocam Milas'ta büyük bir sorunumuz daha var. Daha doğrusu sitemizi arayıp da talep ileten bazı velilerimizin talepleri doğrultusunda şu soruyu soracağım. E, Bulunduğumuz binanın da zaten karşısında gözüküyor.
Evet.
Sakarya Ortaokulu'nun eski girişi, şu ara kısım dediğimiz Yeni Yol Sokak olarak tabir edilen, burası eskiden e, İlçe Trafik Komisyonu ve Belediye Meclisi'nce alınan kararla trafiğe kapatılmıştı.
Evet. Biliyorum, evet.
En azından okullar, e, okul saatleri boyunca.
Evet.
Fakat şu an bu karar uygulanmıyor e, ve aynı zamanda bu e, o ana caddedeki e, giriş kapısı kapatılarak tam tersi istikamette daha yoğun bir e, cadde üzerindeki Cumhuriyet Caddesi Atatürk Bulvarı üzerindeki girişten yönlendirmeye başladı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu uygulama zaten yoğun olan trafik akışını daha da yoğun bir hale sokmuyor mu? Bu öğrencilerin e, giriş çıkışlarında e, trafik akışı açısından, can ve mal güvenliği açısından daha riskli olmuyor mu? Onunla ilgili bir planınız var mı?
Evet.
Başka bir şey uygulanabilir mi?
Ol- oluyor, e, olmuyor desek yanlış söyleriz. Çünkü sabahları hem insanlarımız sekiz buçukta iş yerine geldiği için hem tabii çocuklarımız okullara geldiği için Milas'ta yoğun bir trafik problemi var. Ee, hem Sakarya'da değil sadece merkez okulunun bulunduğu kısımda da var. Yani Balımca Deresi'nin çevresinde de var.
Evet, orada da çok yoğun. Evet.
Ee, adım adım ilerleyerek gidiyoruz. Özellikle sabah sekiz sekiz buçuk arasında trafik. Biz bununla ilgili Kaymakamlığımız Başkanlığındaki toplantılarda ee, ki en son işte iki ay önceki toplantıda sonrasında bir daha yine görüştük. Ee, belediyemiz, ilçe emniyet müdürlüğümüz, yine U K M'den arkadaşlar, zabıtadan arkadaşlar vesaire diğer kurumlarla beraber e, toplantı yaptık ve toplantıda bizim önerimiz şuydu. E, tabii ki o ara kapatılsın diye söyledik. Hani önceden biliyorsunuz oralara demirler takılıyordu zabıta tarafından, bazen açılıyordu.
Evet. Doğrudur. Evet.
Veya işte servis araçları gelecekse sonuçta orada da e, esnaf var. E, onlar geceleri gelmesini söyledik. E, ve Sakarya Okulu'nun hani sabahki trafikte velilerin indir bindir konusunu çözmek için ortaokul için Sakarya İlkokulu'nun bize bakan kısımda e, hemen bu göbeğe çıkmadan önceki kısımda zincir çekilerek bir yer oluşturulmasını ve işte öğrencilerini getiren vatandaşlarımızın orada içeride indirip ondan sonra devam etmesini, ilkokul için de yine e, banka tarafında, bankanın karşı cephesinde taksi durağının yanındaki, daha önce de uyguluyorduk biz onu zaten, sonradan yine kaldırılmıştı.
Evet.
Oraya yine zincir çekilerek sabahları hem dolmuşların, servis araçlarının hem de bizim kendi e, velilerimizin kendi araçlarıyla girip çıkacağı bir cep oluşturalım diye teklifte sunduk. Ayrıca de merkez kısmının da e, bizim orada bir kantinimiz var. O kantinin orayı kaldırarak, orayı bir üçgeni, e, köşeyi kırarak, biraz daha yolu genişleterek e, kantini oradan okul tarafına götürelim.
Diğer bir teklifimiz de Merkez Ortaokulu'nun bulunduğu kısımdan oradan içeriye doğru biraz duvardan yolu çekerek bir beş metre on metre neyse duruma göre tabii bunun planlanması lazım. Gerekli izinlerin alınması lazım. Ee, orada yine velilerin indir bindir için dolmuş e, veya işte okul servislerimizin orada öğrencilerimizi indir bindir için ve sağlıklı bir şekilde tabii ki sonuçta yol içinde öğrencimizi indiremeyeceğiz.
Kesinlikle.
Bir alan oluşturalım diye ben teklifte bulundum. E, hatta belediyeden işte biraz daha belki yolu da genişletebiliriz diye bir teklif geldi. E, bununla ilgili devamında hatta bir teklifim daha var. Ben yıllardır bunu hep toplantılarda da söylüyorum. Üçgen Park'tan itibaren e, Balavca Deresi'nin oradaki e, Aplengeç Parkı'na kadar olan kısımda da bir yükseklik var. O yüksekliği de indirerek orayı komple bir düzeltip orası büyük bir yol olup e, ve ortaya bir göbek yapılarak öbür taraftan gelen e, okullar bölgesinden gelen araçların yine göbeğin sağından dönerek daha rahat döneceği ve bu taraftan giden aracın da çünkü oradaki köprünün üstündeki dönüş tam L biçimde.
Evet. Kaldırım gibi. Kesinlikle.
L biçimde olduğu için dönmesi çok zor oluyor ve zaman alıyor.
Evet. Kesinlikle.
Böylelikle trafiğin daha hızlı akacağı ile ilgili benim bir teklifim vardı. Ee, bir devamında da e, diğer tarafa, e, Selimiye tarafına yani cami tarafına dönecek yere de müzenin yanından Aplengeç'in içinden yine tuvaletle müze arasında bir kısım var.
Evet.
Oraya da bir tek yol verilebilir dedim. Böyle bir teklifte bulunduk. Sonra e, belediyeden yetkililerimizle hatta geçen haftaki e, şeyde törenden sonra da yine belediye başkanımız, kaymakamımızla da beraber yine bu Merkez Ortaokulu'nun arkasını, ilkokulunu vesairesini gezdik. Buraları zaten daha önce belediye başkanımız, emniyet müdürümüz, e, zabıta müdürümüz, U K M'den yine zabıta arkadaşlarla yani yetkililerle gezdik ve bununla ilgili bir e, kanaatimiz oluşmuştu. Bunu artık somutlaşmasını bekliyoruz. Hani e, uygulama aşamasını bekliyoruz. Bunların hangisi uygun görülürse tabii ki hangisi için izin alınabilirse ona göre bununla ilgili bir teklifimiz oldu. Eğer bu çözülürse zaten trafikte biraz daha hareketlenme ve rahatlama olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle sunmuş olduğunuz öneriler çok güzel. Bu projeler de çok güzel. İnşallah hayata geçirilir. Ve hem bu trafik akışı biraz daha hafiflemiş olur, hem de öğrencilerin gelişi gidişindeki aksaklıklar da çözülmüş olur.
Evet.
Şimdi e, Sayın İsa Bey, bu e, trafikin yoğun olmasından ziyade bazen e, bizim haber sitemize dönem dönem okul içindeki aksaklıklarla ilgili de talepler geliyor.
Evet.
Mesela e, bazı bütün okulların özellikle e, tuvalet ve hijyen sorunundan bahsediyorlar.
Evet.
Hemen hemen Milas'taki bütün okulların yine ayrıca e, bazı okulların kaloriferlerinin çalışmadığı, e, yine ayrıca bazı okulların merdiven korkuluklarının kırık ve bakımsız, sıraların bakımsız olduğu, hatta bazı okullarda akıllı tahtaların çalışmadığı yönünde e, talepler geliyor.
Evet. Hı hı.
Bununla ilgili denetimler oluyor mu? Okullara denetim yapıyor musunuz?
Evet. Tabii ki.
Bu aksaklıklar gideriliyor mu?
Evet.
Ya biz zaten ben hani yapı gereği çok gezerim. Hani okullarda e, çok bakmaya giderim. Arkadaşlar da yine aynı şekilde hepsinin görevlendirilmesi var. Ve bu aksaklık, eksikliklerle ilgili de tabii ki e, okullarımızın kendi içerisinde bize bildirdikleri, kendilerinin yapamayıp işte sonuçta hani ufak tefek şeyleri kendi imkanlarıyla yapan arkadaşlarımız da var. Bunun yanında destek alan arkadaşlarımız da var. Bizden destek isteyip bizi aşan konularda bizim tabii inşaat işi genelde e, ildir. Yani bizim yerelde bu konuda bir şeyimiz yok ama ikili ilişkilerimizi kullanarak sağ olsun hani duyarlı esnaflarımız, vatandaşlarımız, velilerimiz var sağ olsun hani kırmazlar. İyi kötü takip ediyoruz. E, hijyen konusunda da tabii ki e, sadece hep temizlikle değil de yine çocuklarımızın düzgün kullanarak hani kirletmemeyi de öğreterek biraz daha çözmemiz lazım. Devamında da bizim bu sene biraz da hizmetliyle ilgili sıkıntılarımız oldu ama bize verilen e, kadroların e, hala daha boşluğu var. Ben burada sizin aracılığınızla da en azından duyuru yapayım.
Evet.
E, biz e, İşkur'dan veya İYUK'lu olarak da e, temizlikçi ihtiyacımız var. Şu anda okullarımıza yine fazlalıkla verebileceğimiz insanlar var ama müracaat eden veya işte burada çalışmak istiyorum diyen vatandaşımız yok. Eğer varsa da sizin aracılığınızla da duyuralım. E, buyursunlar, gelsinler, e, görevlendirelim. İşleri, okuldaki temizliklerimizi, aksaklıklarımızı daha çabuk çözelim. E, akıllı tahtalarla ilgili olarak da bazı okullarımızın, özellikle kampüs alanımızın internetle ilgili sıkıntısı var ki bunlar uydu interneti kullanıyorlar.
Evet.
Bu da tabii ki e, çanak antenle internet alındığı için biraz e, sıkıntısı var. Bununla ilgili Telekom'la ben bile bizzat e, il müdürü dahil, bölgedeki müdürümüz dahil kaç kere görüştük, yazıştık vesaire ama altyapı ile ilgili orada farklı bir şeyden bahsediyorlar. Hani bir türlü bu konuyu çözemedik ama diğer türlü hani iyi kötü olduğu kadarıyla yine e, hani e, şu an için devam ediyoruz. İnşallah kısa sürede bu problemler de çözülür diyorum. Tamir e, vesaire ile ilgili de bizim e, bu Fatih projelerle ilgili formatör öğretmenlerimiz var. Zaten onların sorumluluğunda eğer bunlar çözemiyorlarsa yazılımsal bir e, sıkıntıyı, donanımsal e, bir sıkıntıyı çözemiyorlarsa servisler var, teknik ekip var. Zaten bakanlığımız bunları ihale ederken düşünmüşler. Hani bildiriliyor ama tabii ki bu işleyiş, servis, git gel, tamir vesaire derken tabii coğrafyada geniş olunca bunlar faz faz gidiyor. bir, iki, üç faz diyerek gidiyor.
Evet.
Bunlarla ilgili çalışmalar devam ediyor. Hani oluyor, bozuluyor, kullanılıyor çünkü sonuçta aktif olarak kullanıldığı için bozulması normaldir.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, yine de eğer bir aksik bize bildirilen bir şey olursa biz e, gerekli müdahaleyi en kısa sürede yapıyoruz.
Çok teşekkür ederiz İsa Bey.
Evet.
Ee, bizi makamımıza konuk ettiniz. Sormuş olduğumuz sorulara gayet içtenlikle, gayet cesurca cevaplar verdiniz.
Evet. Eyvallah.
Plan ve projelerimizi anlatarak sevgili Milasları aydınlattınız.
Evet. <laughs>
İnşallah Milas'ta Özellikle trafik yoğunluğu okul bölgelerindeki e, güzel şeyler olacak bu projelerle.
Ya görüşler açığız. Sadece hani bizim e, biz söyledik yaptık veya biz planladık demek istemiyoruz. Sonuçta e, toplumun yarısından fazlasıyla beraber günlük haşır neşir oluyoruz. Yani yirmi altı bin öğrencimiz var.
Evet, evet.
E, velileri çarptığımız zaman elli bin de veli yapar. E, bu yetmiş beş seksen bin der. İşte bunun dedesi, ninesi, kantincisi, şoförü vesairesi etkilenen esnafı dediğimiz zaman yüz bin kişi doğrudan etkilendiğimiz.
Kesinlikle.
Tabii ki görüşlere de açığız. Birlikte beraber karar vererek veya uygulayarak, destek olarak hep birlikte yapabiliriz. Kapımız herkese açık. Telefonumuz zaten herkeste var.
Evet.
Ee, hep birlikte el ele öğrencilerimizi gelecek nesillere yetiştirebiliriz diyorum. Ben herkese e, selam ve sevgilerimi iletiyorum. Sizlere de bu fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz efendim bizleri makamımıza kabul ettiğiniz için.
Sağ olun.
Sevgili Milaslılar, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar.